Karşı tarafı eğitmek için önce kendinizi eğitmeniz gerekiyor. Gerçekten şöyle bir şey var. Okula gidiyorsunuz, ilkokul, ortaokul bir şeyler öğreniyorsunuz, üniversite. Sonra cepten yemeye başlıyorsunuz. Sadece okulda öğrendiğiniz şeylerle kalıyorsunuz. Devam etmiyorsunuz. Öğrendiğiniz şeyler saçma sapan Instagram'daki işte hangi kombin, hangi bilmem ne, ne yapılır, nasıl giyinilir, nasıl konuşulur, salak bir video akışı var, reeller, bilmem neler falan. TikTok şeyi benzeri. Bunlarla kendinize bir birikim sağlamaya çalışmayın. Boş kalıyorsunuz ve cepten yiyorsunuz. Hayatınız, yani ilkokuldaki hayatınızla ya da ortaokuldaki hayatınızla bir hayatı sürdürebilir misiniz? O kapasiteyle. Sürdüremezsiniz. Hayatınız için bir şeyler öğrenmek zorundasınız. Öğrendiğiniz şeyleri sadece kendiniz için değil, birlikte olduğunuz insanlar için de, çocuğunuz olacak, çocuğunuz için de öğrenmek zorundasınız. Yani bir şey yaratmak, bir ihtiyaç olduğunu görün bunun. Hani diyorum ya, bir kadının cahil olma şansı asla yoktur.